Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve hala videolarımızı likelamadıysanız like atmayı da unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir paket açma videosu yapacağım. Çünkü bayağıdır yapmıyordum ve yapmak istedim. Şimdi yorumlarda da geliyordu zaten. İşte bugün yeni çıkmış bir Barbie setini açacağım arkadaşlar. Barbie Sonsuz Hareket serisinden klasik bildiğimiz mavi, ay mavi diyorum, pembe tişörtlü Barbie'miz çıktı. Bakın ben bunu kargodan sipariş ettim arkadaşlar. Çünkü bizim burada yani tatile geldiğimiz yerde pek oyuncakçı yok. O yüzden ben de yani doğum günü hediyesi olarak bu bebeği almak istedim. Gerçekten çok beğendim. Çünkü Barbie Sonsuz Hareket Made to Move serisinden. Ay arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Lafı fazla uzatmak istemiyorum ve hemen Barbie'ni açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Barbie'mizin şu paketini çıkardım şöyle. Bunu isterseniz yatak olarak da kullanabilirsiniz Barbie için. Daha sonra şimdi arkadaşlar çok hızlı yani videonun süresini uzatmamak için hemen kutuya sabitledikleri ipleri, yani şu vardı ya şuraya lastik şeklinde hazırladıkları ipleri kesip geliyorum. Arkadaşlar Barbie'miz çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Çok beğendim. Muhteşem bir Barbie arkadaşlar. Evet. Şöyle kameramızı netleştirdim. Şimdi bir Barbie'mize bakalım. Barbie'mizin kafası istediği yöne doğru ilerliyor. Yani sağa, sola, öne, arkaya istediği gibi dönüyor. Şöyle <laughs> cadı yaptık Barbie'yi. Daha sonra arkadaşlar sarı doğal saçlarımız var. Yani bildiğimiz klasik Barbie. Mavi saçlı, hafif pembe bir ruju var. Neredeyse yüzünde sanki hiç far falan, yani makyaj yokmuş gibi. Çok güzel. Saçları da yumuşacık, sarı saçlı bir Barbie. Bu serilerin Fashionista serisi gibi numaraları yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu hangi numara Barbie diye sorarsanız numarası yok Barbie'lerin. Evet, şimdi bir de Barbie'mizin kolunu inceleyelim. Burada fazladan bir eklem yeri var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Kamera ayarlanırsa şöyle.
Evet. Ayarlayabildiğim kadarını ayarladım. Arkadaşlar hiç yani ben bunu ilk yaptığımda kırılacak sanmıştım. Ama hayır, bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Aynı insan gibi bir Barbie arkadaşlar. Her yeri hareket ediyor. Ve de buraya döndürme eklemini koymamışlar. Sanırım yer kalmamış. Bu omuz tarafına koymuşlar. Bakın istediği gibi oynayabiliyor. Evet. Aynı şekilde diğer kolu da öyle oynayabiliyor. Ve de arkadaşlar bu Barbie'mizin hiçbir Barbie'de olmayan bir özelliği var. Bakın beline de bir eklem koymuşlar. Şuraya şöyle, pardon şuraya dedim. Şöyle oynayabiliyor. Ben bununla ilgili yoga ya da spor videosu çekmek istiyorum. Sizce nasıl olur? Yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Evet. Şimdi ayaklarına geçelim arkadaşlar. Ayakları da bakın arkadaşlar nereye kadar. Bakın tam burasına kadar. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Ben bu bebeği çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Videolarıma katmak istiyorum. Sizce nasıl olur? Yorumlara yazın bence. Barbie'nin içinden ayakkabı çıkmıyor bu arada. Haberiniz olsun. Bilek kısmı da, ay dirsek miydi? Ay bilek evet. Ayak bileği de gerçekten çok güzel oynuyor arkadaşlar. Şöyle çok beğendim ben bu bebeği ya. Pembe tişörtlü bir bebek arkadaşlar, haberiniz olsun. İstediği gibi oturabiliyor, istediği gibi her şey yapabiliyor. Şöyle kısa bir şey göstermek istiyorum size. Barbie'mizi şöyle oturtalım. Merhaba arkadaşlar, ben Duygu. Kanalımıza hoş geldiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, sanırım Barbie veda etmek istiyor. İyi, veda etsin o zaman. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Hep mutlu olun ve gülümseyin. Beni beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Evet. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere.